Dostlar hepinize yeniden merhaba. Sizlere vazife görevinden dolayı benim yapmak <laughs> zorunda olduğum bir zindanı göstermek istiyorum. O zindanda Hayalet Komutanı Korosu siz daha öncesinde göremiyorsunuz şeyin öncesinin vazifelerin. Yani diyor ki 6. bölümü üzerinde şunları elde et, şu kadar şunlardan elde et diye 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 diye. Yani ben dedim ki o zaman daha iyi bir şekilde ben bunu yapabileyim. Sizlere öncelikle kendi takımımı göstereceğim ve ilerleyen aşamalarda farklı farklı takımlar yapıp sizlere göstermeyi düşünüyorum. Hydra serisi devam ediyor bu süre zarfında. Hydra serisindeki videoları görebilmek için katıl üzerinden Epic veya üzerinde bana destek olmanız gerekmektedir. Bana destek olan insanları da söylemek gerekirse Azmi ilk üyelerden, Umut, Oğuz ve SJ Bit, bu 4 kişi şu anda bu videolara erişebiliyorlar. Gelin öncelikle şeytan, bu neydi? Özür diliyorum. Hayalet Komutan Korosu. Hayalet Komutan Korosu'na bir bakış atalım. Yani bunun açıkçası tam olarak nasıl işlediğini henüz daha çözebilmiş değilim. Ama yine de şunlar önemli. Bir tane ölümsüzlük veren karakter önemli. Öldürülemezlik veren karakter bizim için değerli kendimize. Bir diğeri o karakterin üzerinde maksimum kritik damage olması lazım. Çünkü karakter bu boss ona odaklanıyor. Benim şu an 263, bu kişiden kişiye değişebilir. Çünkü benim burada maksimum kritik damage olan karakterim Soğuk Kalp, o da 258. İstersem 259 yapıp Gnarlhorn'u, Gnarlhorn'un Türkçesine burukboynuzu, istersem onu lider yapabilirdim. Ama 257 yaparsam çalışmıyor. Haberiniz olsun. Burada bir tane Cleanser kullanıyorum. Herhangi bir karakter olabilir. Wither'ı seçme sebebim halihazırda vardı ve hızı tam yeterliydi. O yüzden seçtim. Bir de 6 yıldız var. Tabi yıldızlar da bu konuda önemli. Çünkü bu karakter, bu boss bir şey biriktiriyor. Gelin onu da boss'a girdiğimiz zaman göstereyim sizlere. Bu boss şimdi şurada görüyor musunuz? Bu gölgeyi biriktiriyor. Bu gölge ona zayıf vurduğumuz zaman çalışıyor veya bir şeyler yapıldığı zaman çalışıyor. Burayı okuyabilirsiniz. Ve bu bir nebzeye geldikten sonra zehirden hasar yemiyor, HP yanından hasar yemiyor, hani ceza vuruşundan hasar yemiyor. Yani yemiyor da yemiyor. Artı 40'a geldiğiniz zaman da öldürüyor sizi. Bunun için de karakterlerinizin belli başlı uyandırılmış seviyelerine sahip olmaları lazım. Uyandırılmış seviyelerine bağlı olaraktan buradaki gölge avantajını, onun için avantaj bu. Gölge avantajını azaltabiliyoruz. Şimdi bu tamamen oto ama teker teker göstermek gerekirse kymar önce A1 atıyor. Burada bu Cleanser'ımızın ne attığının bir önemi yok. Soğuk Kalp A3 atıyor. Ninja A2 atıyor. Gnarlhorn ise kendisine ölümsüzlük veriyor.
Sonrasında kymar resetliyor. Ardından cleanser'ımız yani temizleyicimiz temizliyor. 3 turda bir atan bir temizleyici olması şart bu kompta. Ardından soğuk kalp bir daha vuruyor. Bakın 13'tü. Soğuk kalpte 5 mi 6 mı ne var? 6 hemen aşağı indirmiş oldu. Toplam 6'yı. Şimdi benim ninjam'da da kaç var? 1 var. Hemen ninja vursun. Gördüğünüz 6'ya indirdi. Ve tekrardan adam 5'e çıktı. Kaymarımda kaç var? Kaymarımda 1 var. Kaymarım vurduğu zaman 10'a düşürdü. Narhorn'umda kaç var? 3 var. Narhorn'um oynadığı zaman gördüğünüz gibi 7'ye düştü. Şimdi Vitirim oynadığı zaman Vitirim vurması lazım aslında. Yani muhtemelen A2'yi kapatabiliriz Vitir'de. Sonrasında şeyle vuruyoruz ama çok önemli değil. Bakın tekrardan düştü. Tekrardan düştü. Tekrardan düştü diye de ilerliyoruz. Uyandırılmalar önemli. Vurduğu zaman tak 3'e düştü. Narhorn tekrardan kendisine ölümsüzlük veriyor. Hemen Cleanse'imiz tam doğru zamanda geldi. Çünkü eğer halsizleştirme etkisinde vurursak her vurduğumuz hasar 8-8 bu adamın şeyini dolduruyor. Bu gölgesini dolduruyor. 8'di galiba yanlış hatırlamıyorsam. Buralarda bir yerlerde yazıyor. Ondan siz bakabilirsiniz. 8-8 dolduruyor. O yüzden Cleanser'ın 3 turda bir olup söylediğim hız aralıklarında olması lazım. Ha şunu da söyleyeyim. Hız aralıklarını tam anlamıyla bilmiyorum. Bu kompu birazcık kendi kafamdan yaptım. Ama Helades'te de vardı buna benzer bir kompozisyon. Yine de bu karakterleri başka yerlerde kullanıyorum biliyorsunuz. Yine yani hepsini aynı yere bağdaştırdım ve kullanabildim. Atıyorum şu an taç giymiş bitirde %5 soğuma oldu ya mesela, o bozar. Bitirdeki o hareket bozar. Ama genel olarak bu şekilde bitiyor. Hızlara gelmek gerekirse bu Helades Optimizer'dan gördüm dediğim gibi ama orada tam hız ayarları ne durumda ne değil bir video vesaire izlemedim. Ama bu karakterler benim zaten halihazırda bir yerlerde kullandığım karakterler. Tek burukboynuzu özellikle 170-180 hızlar arasında bir yerlere koymanız gerekiyor. Çünkü yani az tur alması lazım ama belli bir aşamada da tur alması lazım. Üzerine 200 yani burada 263 kritik damage var ama siz bunu 263 yapmak zorunda değilsiniz. Sizin en yüksek kritik damage'e sahip karakteriniz kimse ondan daha yüksek kritik damage'e sahip olması gerekiyor. Yani bence net oldu. Atıyorum bu benim için soğuk kalp. Soğuk kalbi düşünürsek 263 olması gerekiyor. Hatta 259 olsa yetiyor.
Soğuk kalbim zaten bu soğuk kalbi biliyorsunuz. Bu soğuk kalp tamamen ateş şövalyesinde kullanılan soğuk kalp. Buraya entegre ettim. Hiçbir şey değiştirmedim eşyasını. Kymar normal şartlar altında kullandığım kymar. Buraya entegre ettim. Ön ayarları böyle. Hadi bunu kaldırabiliriz. Ön ayarları bu şekilde. A1 başlıyor çünkü en hızlı kymar. Herkes kullandıktan sonra en son kymar resetliyor ve bir daha kullanmalarını sağlıyor. Burukboynuzda şu olay önemli. A2'si birinci öncelik ama A3 başlayacak demek önemli. Bu bayrak o tur ilk açılışta birinci tur bunu oynarsın ama tercih olarak ikisi de açıkken A2'yi kullanması gerekiyor. Burası değerli. Witir'de şeyler çok önemli değil. Hani şunu kapatabilirim direkt. Witir'de A1 başlatabilirim. Sonra A2, hatta bunu da böyle yapabilirim. Sonrasında Ninja A1, pardon A2 birinci öncelik, A3'te ikinci öncelik. Gerisi hiç önemli değil. Takımın bir de oto performansını sizlere söyleyeyim. Bir de özür diliyorum sizlere şunu söylemem lazım. Burada burukboynuzun ölmemesi gerekiyor başta. Yani ortalama 45K 46K can defansı ne kadar olması lazım emin değilim. Ama yani deneyin. Öldürtmemeye çalışın bir şekilde. Ben size bunun eşyalarını göstereyim. Yani sancağı falan var ama hani şunlar full değil. Gerçekten sağda solda gördüğüm eşyaları takmışım. Hani çok önemli eşyalar değiller diye düşünüyorum. İlla ki bu eşyalara ulaşabilirsiniz. Çünkü tek istediği şey yani eğer baktınız 270 kritik damage'e ulaşamadınız mı? O zaman sizin yancı karakterinizin, yani yancı karakteriniz dediğim soğuk kalbin kritik damage'ini azaltın. Bir tık daha yavaş kesin ama en azından kesebilin. Hani 260 ulaşamıyorum Mert, ne yapayım? O zaman soğuk kalbi 230'a indir. Bunu da 235 yap. Örneğin. Ölmemesi lazım. Dediğim gibi 46K can, 3600 can. Bunlar olağan şeyler olabilir. Bakın burada ilk hasar yiyecek. Burada ilk hasar hani kritik vurabilirdi, o vurabilirdi, bu vurabilirdi. 44K'larda falan vuruyor şu anki haliyle. Haberiniz olsun. Oto performansını da şöyle göstereyim sizlere. Burada yani taç giymiş Witir yerine Rolliker'in bekçisini giriyorlar. Kymar yerine Paragon giriyorlar. O videoları da göstereceğim. Final Kenpachi'nin videosunu gördüm. Onu sizlere göstermeyi istiyorum. Çünkü yapılması gerçekten kolay takımlar ve herkes yapabilir durumda. Sadece uyandırılmış olmaları lazım ama nadir karakterlerin de uyandırılmışları o kadar da dert değil.
Yani bunun bir sürü farklı yolu var. Nutslu olanı da var tabi. Aa, burada yattık mı? Galiba öldük. Bir şeyler ters gitti. İlk defa kaybettik bu arada burayı. İyi oldu en azından videoda gördüğümüz. Neyi kaybettiğimizi, neyi problem olduğunu görüp onu düzeltebiliriz. Ben daha önce hiç kaybetmemiştim. Dediğim gibi ama bu takım tamamen benim böyle her adresten görüp ha böyle bir şey varmış, gel kendime uygulayayım dediğim bir takım. Galiba çok fazla dirençli geldiği zaman ninja sıkıntı oluyor. Tekrardan bakalım en son. Bakın 43.60k vurdu, gördünüz mü? 600k vurdu. Yani arada kalan 1k 2k'lık can farkı var. Geri hani o olmasa ölüyor. Ona dikkat edin yeterli. İlla tam 46k'da hani bırakıp şey yapmaya gerek yok. Kumar oynamaya gerek yok. Biraz daha fazlalaştırabilirsiniz. Acaba ön ayarlarda vitrin A2'sini açmam gerekiyor muydu? Ben onu denedim de yapmadım mı? Hatırlayamıyorum tabi. Böyle hızlı bir şekilde yapmıştım bu takımı. Ninja yine dirençli çıktı. Acaba buranın isabeti bir tık daha mı fazla kum şeytanından? Çünkü benim ninjam kum şeytanındaki ninja şu anda. O yüzden bir problem oluyor acaba? Evet, şu an bitti. 50 saniyede falan bitiyor. Orada neyin ters gittiğini siz yorumlarda yazarsınız. Ben daha yeni yeni öğreniyorum Hayalet Komutan Korosu'nu. Sizler daha iyi bilirsiniz diye düşünüyorum. Video umarım yararlı olmuştur. Yararlı olduysa beğenip abone olursanız sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.